Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'de selam. Samsung J5 Prime desen kilidi nasıl kırılıyor onu size paylaşacağım. Ve şu anda cihazda desen kilidi var. Birkaç tane deneme yapalım. Bazen tutuyor. 10 denemeden sonra cihaz kilitleniyor. 30 saniye sonra tekrar deneyebiliyorsunuz. Bir bakalım bu saniyeler geçtikten sonra tekrar deneyeceğiz. Evet, tekrar deneyelim. Evet, tekrar kilitlendi. Bazen tutuyor. Yani defalarca bana denk gelmiştir. Müşteri getiriyor. İşte desen kilidi kırılacak diye. Kaç denemeden sonra bazen tutabiliyor. Evet, artık 3. denemeden sonra bir kez yapıyorsun. Tekrar kilitleniyor. Bir bakalım bu saniyelere geçtikten sonra ne olacak diye. Bunu hep beraber görelim. 5 denemeden sonra ilkinde kilitleniyor. Tekrar 10. seferinde tekrar kilitleniyor. Yani 10 denemeden sonra kilitleniyor. Üçüncüyü de bir denemede kilitleniyor. Bu sefer bakalım. Evet, artık yani bir denemeden sonra saniyeler çıkıyor. Bir bakalım bu saniyeden sonra ne olacak diye. Evet, desen kilidi kırmak için hard reset atacağız. Hard reset nasıl atılıyor onu sizlere paylaşacağım. Evet, artık bir denemede saniye veriyor. Kilitleniyor. Cihazı kapatmamız gerekiyor. Kapatmak için tekrar saniye istiyor. Gördüğünüz gibi tekrar deneyelim. Saniyelerin bitmesini bekliyor.
Çünkü açıkken format atamıyorsunuz. Kapatmamız gerekiyor. Kapatalım. Kapatırken desen kilidi istiyor. Bu sefer ne yapmamız gerekiyor? Onu paylaşacağım. Çok önemli bir şey bu. Kapatmaya çalışalım. Yeniden başlat diyeceğiz. Açılır açılmaz hemen power tuşu, home tuşu, ses artı tuşunu basılı tutuyoruz. Çünkü başka türlü kapanmıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda robot resmi ekrana geldi. Biraz beklememiz gerekiyor. Sistem güncellemesi yükleniyor. Çünkü bazı modellerde kapatmak için desen kilidi ya da şifre istemiyor. O isteyen modellerde yeniden başlat diyeceksiniz. Cihaz açılmadan home tuşu, power tuşu, ses artı tuşu basılı tutuyorsunuz. Bir de bu komut yok yazısı geliyor. Bazen kendiliğinden geçiyor, bazen de tuşlama yapmanız gerekiyor. Biraz bekleyelim. Bazen bir 15-20 saniye sonra format ekranına kendiliğinden geliyor. Bu komut yok yazısı gidiyor. Bu Türkçesi şu anda komut yok. Bir de İngilizcesi no komut yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi kendiliğinden geldi. Biraz beklemeniz gerekiyor. Herhangi bir tuşlama yapmadım. Kendiniz de gördünüz. Ben şimdi ses kısma tuşuyla şu tuşuna aşağıya getiriyorum. Wipe Data Factory Reset'e geldiği zaman kırmızı yazıları atıyor. Bazı modellerde hiç atmıyor. Burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. seçeneğe geldiğiniz zaman burada kırmızı yazılar geliyor. Hani Wipe Data Factory Reset. Diyelim cihazınız donmuştur. Hani bu donan cihazlar var ya, bunu hep bana soruyorsunuz. Donan cihazlarda Home tuşu, Power tuşu, ses artı tuşu basılı tuttuğun zaman hani bu ekran geliyor ya, robot sistemine basmanız gerekiyor. Yani yeniden başlat, herhangi bir şey silinmiyor. Bilginiz olsun. Evet, şimdi Wipe Data Reset'e getiriyorum. Power tuşuyla onaylıyorum. Tekrar iki seçenek çıkıyor. Yes'e basıyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Evet, yeniden başlatıyoruz.
Evet, Samsung J5 Prime modeli desen kilidi bu şekilde kırdık. İzzet Bey, ben videoyu izledim ama bir şey anlamadım diyorsanız istediğiniz zaman bizler de bilgi alabilirsiniz. Bizler sadece yorumlu cevabı değil, sizler anlayana kadar cevap vermeye devam ediyoruz evvelallah. Formatı atmadan önce şarjınız %50 üzerinde olması gerekiyor. Eğer ki batarya durumu zayıf ise şarja takılı deneme yapmanız gerekiyor. Hani şarja takın, öyle deneme yapmanız gerekiyor. Çünkü şarjı bataryası azsa veya da zayıfsa askıda kalabiliyor. Askıda kaldığı zaman da cihazın bozulmaya sebep oluyor. Bilginiz olsun. Cihazın açılmasını bekleyelim. Bazen bu işlem 10 dakika sürebiliyor. Bazen 10 dakikaya geçebiliyor. Bazen de 5 dakikada açılan oluyor. Yeni modeline göre değişiklik gösteriyor. Bu açılasıya kadar ekranda lekeler var. Onları bir temizleyeyim. En az da boş durmayayım.
Bir de bazen bana şöyle yorumlar geliyor. Diyor ki İzzet Bey, benim telefonum yazıda kaldı. Yazıda kalmanın birkaç sorundan yapıyor. Ekran bozuk olduğu zaman yapar, yazılımdan yapar, power tuşu basılı kaldığı zaman yapar. Eğer ki mekanik bir şeyse, hani böyle yazıda kalıyor ya, cihaz ısınıyor. Ama şu anda cihazda herhangi bir ısınma yok. Bunu da söylemiş olalım. Evet, şu anda 10. dakika. Bazen söylemiş olduğum gibi 10 dakikadan fazla sürebiliyor. Cihazın marka ve modeline göre değişiklik gösterebilir. Bu işlemi yapmak için içinde ne varsa siliniyor. Söylemiş olalım. Evet, şu anda Android başlatılıyor. Uygulamalar yüklenecek birazdan. Gördüğünüz gibi uygulamalar yükleniyor. Ben de bu arada boş kalmadım. Telefonun üstündeki lekeleri temizledim. Evet, şu anda 11. dakikada. Söylemiş olduğum gibi bazen daha uzun sürebiliyor. Hani 15 dakika, 20 dakika bile süren oluyor. Söylemiş olalım. Hani eğer ki sizlerde de böyle bir sorun varsa beklemeniz gerekiyor. Ama bu arada söylemiş olduğum gibi telefonu şarja takmanız gerekiyor. Çünkü batarya durumu zayıfsa askıda kalabilir. Bilginiz olsun. Evet, şu anda açıldı. Hemen ok işaretle ilerleyelim. Aynı zamanda kurulumu da yapalım. Hazır açmışken. Son kullanıcı lisansı sözleşmesi, gizlilik ilkesi, teşhis verisi, pazarlama bilgileri, hepsini kabul ediyoruz diyelim.
Saat ve tarih çıktı. Tamam. İlerle diyelim. Burada bir isim verebilirsiniz. Kendi isminizin ya da bir iş yerinin ismi, çocuğunuzun ismi verebiliyorsunuz. Hani Bluetooth ya da Wi-Fi alışverişi yaparken orada ismi çıkacaktır. Desen kilidi kurmak istiyor musunuz? Hayır dedim. Altta seçeneği kullanıyoruz. Cihaz koruma özellikleri etkinleştirmek için kaybolur, çalınır veya silinirse başkalarının bu telefonu kullanmasını engelleyebilirsiniz. Yine de atla diyorum. Kabul et diyorum. Bir de önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Samsung Account oturum açtığınız zaman diyelim cihazı sıfırlıyorsunuz ya da desen kilidi varken, şifre varken ekstradan cihaz kilitleniyor. O kilitlemeyi de sizler yapamayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hani Google hesabı ya da diğer ismiyle FRP hesabı oluyor ya, o biraz zor oluyor. Veya da diğer ismiyle bypass diye geçer. Ve şu anda söylemiş olduğum gibi cihaz account hesabı etkinleştirmediğimizden dolayı şu anda cihaz kilitlenmedi. Desen kilidi kırdıktan sonra normal açıldı. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.